Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu yeni hocam.
Bir dinozor arıyorum.
Adı neydi bu hocam?
Adını ben de unuttum. Valla.
Gı, gı.
Ben gene burada videoda.
Evet arkadaşlar, kuyruğu var.
Bu Minecraft ördeği.
Evet, Minecraft ördeği. Minecraft'ta mod yaparak bu ördeği bulabilirsiniz arkadaşlar. Bende paralı Minecraft var. Ama Poyraz'da yok. Poyraz 6 yaşında, ben 8 yaşındayım. Kaç yaş?
Bir tane dükkandan ayrılıyor o.
Evet.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Poyraz nereye? İzleyiciler sana bakıyor. <laughs>
Bir yere gidip geliyorum izleyiciler.
Arkadaşlar dışarıyı size göstermiştim bir tane videomda. Glam. Glam. Hı? Allah, bu güneş ne arkadaş? Ha şöyle.
Diyarda her gün yeni masallar doğar.
Uyuma baktı.
İbi'nin masalı. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Geldim. Şimdi ben gene. Hoş geldiniz.
Çok sıcak.
Geldim.
Akşam olmuş lan.
Yolumuz uzun gibi görünüyor.
Akşam olmuş.
Hava sıcaklığı kaç derece Bakalım.
Gerçekten akşam.
39 derece.
Arkadaşlar.
Yanımıza daha çok
Çok uykum geldi. Ha, uyuyalım mı? Hadi gel uyuyalım.
Ben daha fazla gidemeyeceğim. Dayanmalısın hoppa.
Tosi, buldum.
Ne bulduğun gibi?
Bilmeceyi hatırla. Kaktüslerin depoladığı suyu içebiliriz.
Evet ama
Kapatın, kapatın.